Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek blokta büyümeye çalışacağız. Yani büyümeye çalışacağız dediğim adamımızı büyütmeye çalışacağız. Ama görüyorsunuz ki biz çok küçüğüz. İnanılmaz küçüğüz. Şöyle göstermek istiyorum. Bizim küçüklüğümüze bakar mısınız?
Evet, yani cidden.
Yani minnacız ve kocaman bir blok aslında. Kocaman bir blok değil. Normal bir blok ama bizim için kocaman bir blok. Çünkü biz çok küçüğüz. Bu tek blokla büyümeye çalışacağız. Oo, ne oluyor, ne oluyor?
Yok bir zıpladım geri geldim.
<laughs> Sen zıpladın. Game mode'da değil.
Beni ittirmeyin.
Bu adam game mode'da değil.
<chuckles> Hadi başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Bu adam game mode alın ya. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, kırarak başlıyorum arkadaşlar. Kırdım.
Hadi bismillah.
Aa bana geldi.
Kime gitti blok?
Geldi.
Allah. O bloğu koy bakayım, bir genişleyelim abi hemen.
Koy koy koy. Heh.
Oo,
Yeah!
Aa, yavaş yavaş yavaş.
villa villa villa. Evet, kırmaya devam
A, odun
Ne
ediyoruz.
geldi.
Yağmur da yağıyor bir yandan. Hava şartları da... Aa, sandık.
Yavaş yavaş.
O!
Ne geldi?
Yavaş olun
Sandığın içinden
Yumurta
biraz.
ağaç çıktı.
geldi.
Bir dakika, bir dakika. Şu hemen büyütelim etrafı.
Sakin.
Şöyle bunu da koyalım. Bakar mısınız?
Bana yumurta
Fidan ağaç gibi zaten.
Aa çok korkunç ya.
geldi.
Oha lan.
Tamam, yumurtayı sakın şey yapma. Atma normal bir yere. Bir yere belki tavuk çıkar falan. İki tane tavuğumuz olursa mis gibi şey
<clears throat> Ha yumurta mı?
Abla.
yaparız. Ay ne oluyor?
Alın ne oluyor lan? Al abla.
Ay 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 ay. Bana gelmiyor, bana gelmiyor, bana gelmiyor.
Al bunları da.
Oha ırmak,
Bu dev kim lan?
Hepsi ırmağa, ırmağa gitti.
oha.
Irmak, ırmak,
Bu dev kim?
<laughs> Irmak kocaman oldun.
ırmak. Irmak ne yapıyorsun Irmak?
Hem ehem.
Tamam. Ay, ay pardon, birine vurdum yanlışlıkla.
Adam aşağı düştü.
Küçücük halimle vuruyorum. <laughs> Küçücük halimle vuruyorum arkadaşlar.
Topla topla topla.
Oo!
Oğlum, oğlum.
Ay bir şey gitti.
Irmak, ırmak küçül artık.
Kocamandı. Domuz gitti.
Aa domuz mu?
Küçül, küçül, küçül artık ya.
Bilemiyorum.
<laughs> Hayır,
Allah Allah.
Bunları kırmaya devam ediyoruz. Ya bu bir şey diyeceğim.
Al abla.
Yine sandıktan yumurta ve fidan çıkıyor arkadaşlar. Bir şey demek istiyorum.
Ne Irmak?
Beni dinliyor musunuz?
Emm <chuckles>
Evet.
Demek istiyorum ki arkadaşlar, ne diyeceğimi unuttum.
Evet.
Evet, evet, ne diyeceğimi unuttum. Çok süperim ben.
Evet. Abi şu blokları kim alıyor?
Şimdi kimde bloklar var? Evet, bana niye hiç blok gelmiyor?
Koysun şunları ya.
Kime gidiyor bu bloklar
Bana
Vallahi Irmak biraz.
ya?
çok fazla toprak
Sende ya.
Abi bizim
<chuckles>
Sende ya.
üstümüzde yazıyor kaç tane blok olduğumuz, bak onlara bakın ya.
Hepsi sende ya.
Hani?
Bu ne ya?
Şu blokları
Bak üstümüze bak.
O kırma kırma.
bana bir verin ya.
O kırma sayısı.
Aa
Ya Miran.
A <chuckles>
<laughs> Yeter düşmesenize.
ittirmeyin beni ya. İttirme.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
O, bende 6 tane meşe kütüğü var.
Durun, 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 durun.
Hemen bunları
Ya
Su var, su
toplayayım.
abi.
var.
Bak ne dev gibi oldum ben.
Ya sandığı niye kırdınız? Suyumuz gitti ya.
Abi var ya böyle bir şey olamaz ya.
Cidden hepinize bravo, çok büyük başarı.
Ha. Bunu sen mi diyorsun? Bunu sen mi diyorsun?
Şu şeyi bana bırakır mısınız?
Ya sandık bende.
Bana bırak, bana bırak, bana bırak burayı.
Tamam. Tamam.
Ah, ah.
Ay.
Olsun.
Al bunları alın abi.
Çıldıracağım ya.
Golok golok.
Vallahi çıldıracağım.
Golo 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 golo.
Suyu boşuna harcama bak. Şey yapacağız, blok yapacağız. Lavda çıkarsa şey yaparız.
Abi aşağıya koyayım da düşersek suya atlayın işte ya.
Evet evet. Obsidyen. Aa o ne?
Düşersek suya atlayın.
Oo, çok güzel.
Vay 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 vay. Abi bir balta malta yapın artık ya.
Evet ya.
Yok yok daha ağaç büyümedi ya.
Abla. Abla o
<gasps> Hayır. Ha, bu kırılıyor, tamam tamam, kırılıyor.
Aa yükseliyor, bekle bekle, yukarıda bir şey yazıyor bak.
kırılmıyor kırılmıyor.
3, 2, 1. Allah'ım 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 Allah'ım. Tamam, sakin.
Hop gel.
Ne oldu?
Bakalım fidan çıkıyor yine her zamanki gibi.
İki tane al şu fidanları al.
Şimdi arkadaşlar ben bu fidanları ekmek istiyorum.
Al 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 al.
Küçücük olmak çok zor ya.
Al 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 al
Tamam biraz
Ben
al.
Gerçekten şöyle.
kendime balta yaptım.
etrafı büyüt. Ne ara yaptın ya?
Ya böyle işte yan yana ekerseniz olmuyor.
Abi bize de yap. Bize de bize de bize de yap. Bize de.
Bir tane sadece var.
İşte olmaz.
Allah Allah.
Size kürek atabilirim.
Şöyle.
Ver tamam ver.
Şöyle.
Ver her şeyden ver.
Ay çok küçüğüm ya gerçekten.
Alamıyorum hiçbir şey ya.
Attım. Şöyle bir tane daha var.
Çok küçük, çok küçüğüz, çok küçüğüz.
Abla dur balta yapıp geliyorum.
Ağlayacağım şimdi.
Dur sana balta yapacağım. Ağlama.
Şu tipime bakın. Oo. Ah, ah domuz, domuz, domuz.
Aa domuz.
Abla.
Bunu köşeye al, köşeye al,
Arkadaş
Sakın öldürmeyin, sakın öldürmeyin.
köşeye al.
Al al.
Düşmesin bu.
Abla.
Heh, o ne?
Al al şunları.
Bundan sonra senin ismin Behmut.
Lan.
Nereye attın? Dışarı mı gitti? Aşağı gitti herhalde.
Hayır. Miran'da değil mi balta? Miran balta sende mi balta?
Aa. Ah.
Ah. Al abla
Ben size
Oo, sandığa bakın.
şunu.
balta vereyim.
Bu sandığı buraya
Ver ver gönder.
1,
koysak ne olur? Kalsın burada.
Gönder gönder gelsin.
2.
Sandığa koyun. Bundan sonra vereceğiniz malzemeleri atmayın.
Olur. Dur bir tane daha sandık var ondan.
Ne haber Behmut?
Oo, adı Behmut mu oldu domuzun?
Behmut mu? Ya şu yağmur çok
Domuz çok korkunç
Tabii ki de.
rahatsız ediyor
gözüküyor.
Abi ne Behmut ya.
ya.
Behmut çok kötü isim.
Ne demek çok kötü isim.
Arkadaşlar bir tane elmamız var.
Çok kötü.
Baksana bizi izliyor.
Bunları koyalım buraya.
Bu bizi yemez değil mi ya?
Ben birazcık daha biraz büyütmek istiyorum buraları.
Şüpheli.
Behmut çok şüpheli.
Karpuz marpuz verdi. Bu karpuzları ekeriz.
Şöyle. Ağacımız büyüsün de kıralım ya. Peki ağacı kırmak çok büyük zahmet olmaz mı ya?
Değil mi yani
Evet.
Boyumuz çok küçük.
nasıl çıkacağız abi yukarıya?
Allah.
Aa
O tavuk tavuk
Aa tavuk geldi.
tavuk.
tavuk tavuk. Tavuğu da alın kenara.
Kumpir. Bu da kumpir mi olacak?
Tavuğu alın.
Behmut'un kardeşi.
Heh.
Ya bu ne isimler ya? Bunlar Behmut falan değil ya.
Vallahi ya.
Bütün her şey bana geliyor.
Abi koy chest o zaman.
Sandığa koy. Ay, arkadaşlar tohum geldi.
Ne geldi sandıkta?
Tohum geldi. Artık tarım yapabileceğiz. Suyumuz da var.
Hadi tarla yapalım bir tane.
Suyumuz da var.
Çabuk.
Tarım yapacağım ben.
Uy.
Doğru doğru tarla yapalım.
Suyu verin bana.
Suyumu boş harcamazsanız olmaz mı?
Su burada, su burada.
Su burada. Bunu alalım hemen.
Şey nerede? Kovam nerede? Suyumu çaldı.
Çalmadım, çalmadım.
Adam suyumu çaldı.
Şimdi bana bütün topraklarınızı versenize burayı.
Suyumu niye çalıyorsun?
Sandığa koyun.
Ben hepsine koydum zaten.
Ha, hepsi sandıkta zaten.
Tamam, o zaman burayı tarım yeri yapıyorum.
Irmak, Irmak, hadi Irmak. Git hepsini götür.
Hazır mıyız?
<chuckles> Niye her şey geliyor?
Nereye?
Ya!
Ne oldu?
Neredesin ya?
Beni itti.
Sakin olalım arkadaşlar. Ben biliyorum ki bir şey diyeceğim.
Irmak iyi misin?
Ben suyu buraya böyle akıtacağım arkadaşlar. Bu su buradan buradaki yerlere komple dağılacağını düşünüyorum.
Aa.
Tarımı bu şekilde yapabiliriz bence.
Sizce?
Olabilir olabilir.
Bence de mantıklı cidden.
Bak bende karpuz da var. Karpuz da ekelim bence.
Karpuz mu? Ekelim o zaman.
Evet.
Çapa lazım bize. Çapanız var mı?
Bende kil topu var ama.
Çapa yapalım hemen bir tane. Yapayım mı hemen?
Hemen çapa yap. Toprağınız var mı? Toprak versenize toprak.
Toprağım benim hiç yok, hiç kazmadım.
Kasıyorum. Kasıyorum. Oğlum ne oluyor lan? İnek geldi.
İneği de alın bir yere.
İnek mi?
Çiftlik kuracağız resmen arkadaşlar.
Aa Behmut'un abisi. Baran ne yaptın sen buraya yine ya?
Abi çalışma, ufak bir çalışma.
Çapa yapalım. Ben yapıyorum o zaman çapa.
Baran nerede? Al al arkada bıraktım. Hatta sandığa bıraktım.
Yaptın mı? Hani? Heh.
Aa ineğe vurdum lan.
İnek.
Okey.
Aa ineğe bir tane daha vurdum.
Aa abi domuz nerede?
Arkadaşlar şöyle.
İnek ölecek.
Domuz yok. Ha orada.
Abla dört tane toprağım var.
Şöyle buraları ekelim.
Neredesin? Dört tane toprağım var.
Ne yaptı ya? Onlara bize şey gelsin. Ekmek versin.
Heh. Al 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 al.
Ekmeğimizi yapalım. Tarıma da girdik.
Attım oraya toprağı. Attım oraya toprağı.
Ben sandığa bırakayım.
Ben de bayağı
Buraları da komple. İnekçim çıkar mısın lütfen buradan? Aa.
Bir dakika.
Tohumlarımızı ezecek ya.
Niye ekemiyorum ya?
Küçücük halimle neler yapıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz?
Aa karpuz ekilmiyor mu?
Mükemmel bir şey. Yumurta. Yumurtayı kullanırız.
Şimdi buradaki sandıkları, elimdeki sandıkları da şöyle şuraya doğru koymak isterim. Şöyle. Evet, bu şekilde. Büyütüyoruz adamımızı. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Domuzcuk sakın intihar etme, buraya gel.
Cidden ya.
Buraya gel domuz. Tavukla aynı boydayız resmen.
Behmut. Abi,
Baksanız arkadaşlar.
değil mi ya? Tavuk hatta bizden biraz daha büyük.
Tavuğun bacağıyla aynı boydayım.
Yeşil koyun.
Bacağıyla.
Bacağı.
Yeşil koyun.
Yeşil koyun mu?
Oha! Mira'nın koyunu.
Aa bundan yün yapalım.
<laughs>
Yün yün.
Senin koyunun bu. Bak bu da yeşil.
Abla chest'e
Bir
Evet evet.
şey koyuyorum.
akrabalık olabilir.
Chest'e eşya koyuyorum.
Bunun ismi de bunun ismi Behmut'un kardeşi.
Koy koy.
Toprak moprak odun modun koydum.
Her şeyi kıralım. Ben de birazcık büyüteyim bakalım ne varmış buralarda. Bunlar varmış, bunlar varmış. O zaman arkadaşlar toprakla birazcık daha büyütelim. Şöyle büyütüyoruz. Çok eğlenceli ya. Küçük olmak da ne bileyim bir garip geldi bana.
Cidden ya. Parmak
Bak
Değil mi?
kadarız.
bir şey diyeceğim. Ben bu yumurtayı kırmak istiyorum.
Hayır yapma.
Parmak kız diye bir böyle şey
Bak gel gel gel.
Evet, evet, evet.
vardı.
Bak bak tavuk gelecek şimdi.
Oha kahverengi koyun geldi.
Tavuk gelecek izle. Ah tamam.
Miran bu
Bak bak tavuk
Ne ya?
da seninkinin kardeşi falan mı?
gelecek tavuk gelecek tavuk gelecek.
At bakayım.
Kahverengi koyun geldi.
Bak
Gelmedi. Bende de var iki tane.
Tavuk gelmedi.
at.
Aa geldi, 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 geldi.
Aa geldi mi?
O büyüsün de çiftleştirelim. Büyüsün, çiftleştirmemiz lazım.
Evet.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Aa bu biz aynı bayda, biz aynı bayda bak.
Ay o var ya, o tavuğa sahip çıkın.
Abla. Abla al abla. Abla bunu al abla.
Ama bu benim artık.
Abla gelsene abla.
Heh. Hani neredesin?
Tavuk.
Al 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 al.
Oha. Sandığa koysan daha kolay alabilirdim bence.
Alabilirdi abla işte. Neyse al sen de şey.
Aa, kahverengi, bok rengi.
Ya biz nasıl taş toplayacağız ya?
Oha! <laughs> Ne diyorsun ya?
Biz nasıl taş toplamaya başlayacağız?
Evet abi taş istiyoruz artık, yeter ya.
Birazdan birazdan.
Bitmedim yazmıyorum bir yerde bu ya.
Arkadaşlar birazcık bu taraflara doğru büyüteceğiz evimizi.
Bir tane daha inek. Ne oluyor ya?
İnek ya yeter yeter.
Bir şey kovanız var mı? Kovanız var mı?
Kova derken ha al bende var, ne yapacaksın kovayı?
Demirimiz olsaydı.
Demirimiz yok ki.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Bende çakmak taşı var.
Ver ver ver.
Çakmak yapabiliriz.
Kovayı ne yapacaksın?
Sandığa bırak.
Sandığa koydum.
Süt sağacağım.
Oha evet.
Oha.
Sütü ne yapacağız?
Mantıklı.
Lakır lakır iç. Lakır lakır içeceğiz.
İçeceğiz.
Ya sütü ne yapacaksak <laughs> arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim ya.
Lazım olur ya. Birinize bir şey falan içersiniz lan.
Boyumuz mu uzayacak sütü içince? <laughs>
Çok komik espriymiş bak.
<laughs>
Kötü bir espriydi gerçekten yani. Bunu buraya dikelim.
Tavuk.
Aa tavuk tavuk çiftleştir bunları çiftleştir gel gel.
Tavuk, tavuk.
Ha ne diyorsunuz ya?
Hadi aa büyümüş mü?
Hayır.
Aa çiftleştirdin mi bunları?
Tavuk. Çok tatlı.
Yemek var mı yemek?
Çok.
Yapma, hayır yapma.
3 tane olmuş. 3 tane
Çiftleştirme.
Bunu ver.
tavuk olmuş.
Maşallah.
Oha.
Gel gel gel.
Subhanallah.
Oha.
Aa, Baran ya bütün şeyi bozdun şu anda.
Gel pis pisi.
Bak buraları şey yaptım. Burası toprak ne kadar kötü duruyor ya.
Ya bir de onun şeyine bakacağım ben.
Aa bak bak bak.
Evet tabii ki.
Oha.
Wink,
Bak bak bak.
Oha.
wink.
Bak çiftleşti.
Oha.
Ne?
Arkadaşlar şuna bakın ya. Biraz daha blok lazım bize.
Abi tavuk çiftliğimiz olacak ya.
Şimdi arkadaşlar buradaki sandıkları da ben buraya koyacağım. Böyle ayrılalım, böyle ayırtalım bunları bence. Bir tarafı yemek bölümü olsun. Bence buraya yemekleri koyalım. Buradaki bütün yemekleri, hatta buradaki yumurtaları da atmak istiyorum. Bakalım çıkacak mı?
Aa yemek.
Aa bir tane daha tavuğumuz oldu.
Çıktı.
Bunları çiftlik
4 tane tavuğumuz var.
Niye çıkmadı?
yapayım mı? Ben bunları çiftlik yapacağım.
Oha kaç tane tavuğumuz?
Yapalım.
Yap yap yap.
Ben de ben de ben de ben de amca ben de amca.
Hemen arkadaşlar bunlara bir tane çiftlik yapıyorum. Ay.
Ben çalışmalara başladım.
Çitin nasıl yapıldığını unuttum bir anda.
Ben kazmaya devam edeyim zaten.
Ben hemen şöyle.
Bir şey diyeceğim. Nasıl yapılıyordu?
Aa benim bütün kardeşi geldi.
Durun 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 durun. Şöyle şöyle şöyle.
Bilmiyor musun? <laughs>
Aa, ay vallahi unutmuşum ya çitin nasıl yapıldığını.
Ya çit işte yukarıya.
Oo.
Nasıl yapılıyor çit? Ha tamam tamam buldum buldum buldum.
Ben de bilmiyorum ya. Hmm.
Cidden bilmiyor musunuz lan?
Buldum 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 buldum.
Bir çubukla mı yapıyordu?
Hayır buldum, tamam buldum, sakin.
Ha.
Bana niye hiç ya çekilsene az bir şey de bana gelsin ya. A!
O ne diyor?
Aa evet, tamam.
A!
Yine koyun yine aynı koyun.
Ne diyor? Ne diyor bu?
Şimdi çiftlik yapacağız.
Neyse bir şey olmaz. Yine senin akraban çıktı en azından mutlu oldun mu?
<gasps> Hayvan düştü aşağıya.
Hadi taş isterim. Hangi hayvan düştü?
Ya ne yaptınız?
Hangisi? Hangisi?
Burayı kim yaptı?
Hangisi?
Onun yüzünden hayvan düştü aşağıya.
Cidden bravo.
Kim düştü? Kim düştü?
Biri
Hangisi
Hayvan diyorum
gitti.
düştü?
ki.
Ay bilmiyorum, biri
Hangisi düştü?
Hangisi?
gitti.
Hangisi? Hangisi ya?
Bilmiyorum.
He.
Allah
Ne ne ne.
Ağlama.
için bak bu da düşecek ya.
Ne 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 ne.
Sen
Ne ne
Buraları niye böyle tehlikeli yapıyorsunuz?
ağlama.
ne ne
Hayvanlar düşüyor.
Değil mi?
ne.
Kim yapıyor ya?
Bir gözyaşın yeter.
Allah Allah.
Sen ağlama.
Ya şu yağmuru durdurun ya da durdurmayın. Tohumlar için iyi bilmiyorum. Çok kararsızım şu anda.
Aa!
Ne oluyor?
Ya ben bloğu bulamadım, aşağı düştüm ya.
<laughs> Merhaba tavuklar. Siz şimdi tavukları ne yapacağız? Buraya alalım diyoruz da.
Çatır çutur yiyeceğiz.
Tavuk.
Hayır hayır hayır.
Şu domuz gitsin buradan ya.
Öyle şeyler söyleme.
Gider misin domuz?
Öyle şeyler söyleme.
Bana bakma, git buradan ya. Aa. Git buradan. Allah Allah.
Tamam çitlerimi yaptım.
İksiri götürebiliriz.
Çitlerimi yaptım, çekilin hele.
Bize şu tavuğumuz ödünç alacağım arkadaşlar ki bütün tavuklar bana gelsin. Gelin gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Ayıp oluyor yani bütün falan.
Ay, çitleri ben zaten yapmıştım.
Biz burada neyiz?
Dur dur tavukları sokalım öyle. Sok gel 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 bili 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 bili.
Girin lan buraya.
Tamam.
Tamam.
Oh my god.
Mis gibi oldu. Mis gibi oldu.
Mis gibi.
Mis gibi.
Tamam, bu tavuklar burada dursun.
Bir şey diyeyim, sadece tavuklar mı? Bunlara ne olacak? Domuz falan.
Onları
Onlar
Keşke
sonra.
ileride.
tasmamız olsa.
İleride. İleride ileride.
O blok neredeydi ya?
Bunları da ekelim mi arkadaşlar? Bunları da ekmek istiyorum açıkçası.
Ya abicim ne yapıyor?
Yanlış.
Kim?
Irmak ne yapıyorsun ya?
Abi ben bir tık yanlış yere kırdım.
Irmak bak. Irmak. Irmak. İntikamı ağır olacak bundan bak geliyorum.
Ya ama yanlışlıkla oldu.
Tamam sen de inek geldi.
Geliyorum geliyorum beklesin geliyorum. Boğulacağım mı?
Hadi taş devri ne zaman ya?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ha.
Efendim.
Ben şöyle buralara şey ekiyorum. Karpuz mu denir? Ne denir? Karpuz evet.
Aa, tamam erkek erkek.
Ama burayı ekersek çıkmayabilir.
Oh, ah, geldim
Şöyle buraya
Oo kaç tane
tamam.
ekelim.
tavuk geldi lan? Abla arkana bak.
A! A, bir şey diyeceğim. Bu blok
Ya burayı
Aa,
geldi.
atmayın.
kredi oluyor.
Buraya atmayın tavukları.
Gelin buraya gelin. Buraya gelin.
<laughs> Ya bir tane attım dört tane çıktı içinden ya.
Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gelin. Abla abla ortaya gel abla. Gel
Abi bunu
Hı.
gel gel gel.
nasıl kıracağız?
7, 6, 5, 4,
6, 5, 4.
Geliyor geliyor geliyor.
1, 2,
3, 2, 1.
Ne geliyor?
Oh my god.
Oo!
Taş mı?
Vay vay canına.
Bu
Bir dakika, bir dakika, bir
Durun durun.
tavukları kim buraya attı?
dakika, bir dakika.
Bak bunun hesabını sorarım ha.
Kim attı bunu?
Vallahi ben değil.
Kim attı?
Amca ben değil.
Cidden ayıp yani.
Ayıp oluyor ya.
Ya Irmak çekil Irmak.
Gel bili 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 bili.
Irmak taşlar sana geliyor bak.
Ya!
Gel bili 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 bili. Ay iki tane tavuk aşağıya düştü bak sizin yüzünüzden ya.
Ay! A!
Öf ya.
Ne vuruyorsun ya sürekli bana?
Gel bili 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 bili.
Nasıl düşebilir ya?
Allah Allah, taşlarım sana geliyor, yeter ya.
Gel bili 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 bili.
Ne yapabilirim? Allah Allah.
Dur dur dur, sen girme içeri, sen girme.
Git buradan.
Yine bana geliyor.
Buradan. Git buradan. Git buradan.
Ne yaptın?
Arkadaşlar benim buradan geçmem lazım.
Girdin mi içeriye?
Heh.
Aa koyun aşağı düşecekler.
Kazma.
Gel bili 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 bili.
Nasıl yapılıyor?
Gel bili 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 bili.
Allah Allah.
Bunlar beni dinlemiyor ya.
Şalter yapabiliyoruz.
Bunlar seni
Onları
Ya dinlesenize ya.
tanımıyorlar çünkü.
A, kırsanıza şu ağacı.
Allah Allah.
Benimkiler beni tanıyor da bunlar beni tanımıyor ya.
<laughs> Ya bir çekil bakayım sen hele. Çekil şöyle.
Ya sen çekil.
Boyum yetişmiyor ki.
Ya bir çekil şöyle be.
Of, kavga etmeyin ya.
Ya ya ne yapıyorsun ya?
Baran bunu yapma Baran.
Ya yapma.
Baran bu ne ya?
Aç şunu ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Adam gibi ne abi?
Bir şey yok, bir şey yok.
Arkadaşlar Baran hep mızıkçılık yapıyor ya.
Buradan çağırayım da biraz.
Müzik.
Ya yok öyle bir şey. Abi demirimi çalıyor adamlar.
Demir.
Demirimi çalma bak.
<chuckles>
Biz bir aileyiz.
Bence
<laughs>
Sen
de yani.
O yüzden
Bence kimsenin
demirleri sizerim.
demirimi çaldın.
eşyası olmasın. Herkesin ortak A!
Gel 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 buraya gel buraya gel.
Ne lan? Aa, ne geldi böyle?
Gel gel tavuklar. Ben burada kaldım, kapıyı aç.
Al, gelen hayvana bak.
Gel.
<laughs> Yeni
O
Şş, bak bak bak.
gelen hayvana bakın.
mantar ineği.
Yeni gelen, okula yeni gelen hayvan.
Ya lütfen şu şeye birazcık sandığa bir şeyler ekler misiniz rica etsem? Bütün her
Hemen
Tabii.
şeyinizi bir ekler
ekleme yapalım.
Kırmakta.
misiniz?
Her şey. Aa, zombi. Zombi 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 zombi.
Vur vur.
Ay,
Çekil bakayım.
Behemoth saldır Behemoth.
vallahi zombi hiç de umurumda <laughs> değil gibi benim şu an ama.
Behemoth saldır Behemoth.
Çekil bakalım şöyle.
Ya şeyle kürekle geçirsenize kafasına
Çekil bakalım şöyle.
Bakın.
ya.
Meşe fidanını ekelim.
İyiyiz iyiyiz.
Ya ya vurma artık bana.
Bence gayet sakin olalım, sakin olalım.
Ne? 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 Anlamıyorum ne diyorsun?
Birazcık daha genişletelim arkadaşlar buraları.
Birinin şeyi bana taş kazması bana geldi ama. Kimin?
Benim
Al.
Hiçbir fikrimiz yok.
İstemiyorum.
Ay düşüyordum az kalsın. Vallahi düşüyordum.
Yeter, niye hepsi sana geliyor? Yeter yeter. Yeter yeter.
Miran buraya da koyunları koyalım diyorum. Nasıl fikir?
Nereye nereye?
Buraya.
<laughs> Nereye nereye?
Neredesin ki gözükmüyorsun.
Aa bak koyun zaten peşimde dolanıyor.
Aa,
Neyse.
Oha, koyuna bak. Vurayım lan bir tane adamı.
Bence burayı evet çit kapısı lazım bize bir tane.
tamam buraya koyun yaparım bundan sonra.
Yapar mısın? Aa çabuk yap.
Ben mi?
Çabuk yap Miran, çit kapısı. Seri seri seri.
Bana odun ver odun ver.
Ben iki tane koyunu buraya hapsettim.
Gel. Geliyorum.
Nerede odun, nerede odun?
Dur şöyle topladım odunu.
İnanmıyorum arkadaşlar. Baksanıza ne kadar şanslıyız. İki tane koyunu direkt buraya hapsettik.
Ne oldu? O!
Ya.
Vay be, helal helal olsun.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah.
Miran yapsana çit kapısı, beni kurtar buradan.
Efendim yaptım yaptım.
Bunu kurtarman lazım.
Yaptım yaptım.
Benim buradan çıkmam lazım.
Yaptım yaptım.
Ama koyun kaçar bak, dikkatli ol.
Yaptım yaptım, sakin kal.
Koyunu kaçırmadan. Hemen. Heh.
Tamam yaptım yaptım gel.
Tamam. Sadece şu kahverengi koyunu oraya koymamız lazım.
Bunu da artık
Yok.
Hmm.
Saman lazım bize saman.
samanla olacak. Şeyle aynen bitkimizle. Ya şu ağacı kırsanıza, niye kırmıyorsunuz ağacı? Aa yine mi zombi?
Boyum yetmiyor.
Vallahi yine zombi.
O zaman.
Öldü öldü.
Vur vur.
Hmm.
Zombilerden benim çektiğim şey ne yani?
Çekil bakalım şöyle. Çekil bakalım şöyle.
Dur tabii biz de bir şey yapalım.
Gel bili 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 bili.
Çit, çit lazım mı çit?
O
Değil. Şu anlık
Aa!
ametist geldi.
değil.
Ametist geldi.
Neyse kalsın.
İstiyorsan ver bana, sandığa at.
Ametist.
Atayım.
Ametist'i ne yapacağız?
Yemek var mı?
Ben koyuyorum buraya ama.
Toprağınız var mı?
Yemek verin. Irmakta vardır bence.
Toprağım hiç yok.
Bende yemek, karpuz var.
Irmak 76 bloğun mu var sende?
Yo.
76 tane blok kırmış galiba.
Kırmış o kırmış.
Ha.
Bende o kadar yok yani.
Kırmış.
O
Ben kırarım
Elmam var.
zaman ne yapsak?
sakin kal.
Sandığa koydum, isterseniz alın.
Ben de taş kal.
10, 12 tane.
Irmak demir var mı Irmak?
Demir mi?
Arkadaşlar buradaki şeyi de buraya alalım.
Sandıkta var.
Çünkü kimse uymuyor chest sandık düzenine.
Neyse, devam ki.
Maalesef evet.
<clears throat>
Ya,
Devam ki.
Çimen lazım bize. Çimen. Toprak. Toprak verin.
geç çekil.
Toprak var bende.
Toprak zamanı geçti ki.
7 tane var bende. Gel neredesin?
Buradayım.
Chest'e koyuyorum. Baştaki chest'e koydum. Bir tane de çimenli toprak var.
Tam o kalsın, onu dokunmayalım.
Onu da.
Bence biz madem toprağımız sınırlı arkadaşlar, biraz buralara böyle aralıklı topraklar ekmeliyiz yani ki ağaçlarımız büyüsün.
Evet toprağımız sınırlı. Odun kullanalım.
Böyle yan yana dikerseniz büyümüyor.
Evet.
Bayağı bir.
Böyle olmalı bunlar.
Aa, zombi, zombi, zombi. Geber.
Dikkat et ineğe vurma. İneğe vurma.
<laughs> İneğe vurmayalım.
Aa şey geldi.
İnek gidecek. İnek intihar etme.
Kafası geldi.
Şapka.
Kimde şapka? Şapkayı ver.
Nerede nerede?
Ya şu ağaçları kırsanıza, niye
Aa ırmak taktı.
İnek.
yarım bırakıyorsunuz? Bak burası da yarım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bunu kim kırıyor bunu ya?
Ortaya gelsenize ırmak bizden uzun mu lan? Bana mı öyle geliyor?
Bakayım. Aa evet, ırmak bir tık bizden uzun, boyu uzamış herhalde.
Ben büyümüşüm.
Irmağa bak boyu uzamış adam.
Süt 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 süt.
Sütü lakır lakır içiyor.
Bizim taş zamanıysa şu taşları kullanacağım vallahi, kimse kusura bakmasın o zaman.
Of. Iron pickaxe'im var işte bu. Kos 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 kupa kos.
Arkadaşlar burayı da böyle
O adam demir kazma mı yaptı?
Evet demir kazmam var.
taşla ve
Kas.
Abi hani
Ben size eşya
toprakla bitiriyorum.
aileydik?
topluyorum. Ben size eşya topluyorum.
Abi hani aileydik?
Ay yanlış yere koydum.
Ah, dur ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum dur.
Biz aile değil miyiz abi?
Aileyiz kardeşim benim.
Bana da yapsanıza.
Buraya da arkadaşlar artık farklı bir hayvanı koyarız diye düşünüyorum.
Tamam bekle.
Kalsit diye bir tane blok gelmiş. O ne ya?
Domuz için domuzlar.
Buraya kapı lazım.
Aa, kömür geldi. Kömür.
Kömürü de açtık. Çok güzel.
Yemek önüne bu kadar sevinmedim ya.
Vallahi mükemmel oldu. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu serinin devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.